Vallahi rakibim Nurullah ne yapar hiç bilemiyorum. Ama ben burada ondan iyi yapacağım, onu biliyorum.
Etap bir hayli riskli. Patlayıcı dolu bir aracın içinde bekleyen Mihrab'ın kaderi tamamen Ali Osman'ın elinde. on haftalık çabalarının boşa gitmemesi için bu etabı başarmaları gerekiyor. Ali Osman bu gerilim altında oldukça sıkıntılı görünüyor. Her şey onun ellerine kaldı. Ya başarıp zaferle büyük ödülü alacak ya da burada yaşadıklarını kar sayıp anılarıyla evine eli boş dönecek.
Üç, iki, bir, başla.
Ali Osman daha şimdiden iki defa dokundurdu.
İki hakkın kaldı.
Demir halka dördüncü defa dokunduğu an büyük bir patlama gerçekleşiyor ve araç havaya uçuyor. Yarışmacıların durumu ekipler onları çıkardıklarında belli olacak. Umarız sıkıntılı bir durum oluşmamıştır.